Muhterem gönül dostlarım, cenaze yakınlarına karşı görevlerimizin başında taziye konusu gelmektedir. Taziye, cenaze yakınlarını teselli edici sözler söyleyerek üzüntülerinin paylaşıldığını göstermek ve hissetmektir. Onların dertlerini paylaşmaktır. Taziye için çoğunlukla Allah size güzel sabırlar ihsan etsin ve mükafatını da versin. Yani sabrın mükafatını versin. Başınız sağ olsun. Allah geride kalanlara ömürler versin gibi sözler söylenir. Taziye süresinin aynı yerde yaşayanlar için 3 gün içinde yapılmasının müstehap olduğu, daha sonraki günlerde ve haftalarda yapılmasının mekruh olduğu şeklinde bir kanaat olsa da taziyenin 3 gün ile sınırlı tutulmasına doğrudan ışık tutan bir nas bulunmamaktadır. Cenaze yakınlarının acılarını tazelememek için taziye süresi mümkün olduğu kadar kısa tutulmalıdır. Malumunuz, insanın başına sıkıntılı bir şey geldiği zaman veya Allahu Teala insanları bazen dener. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allahu Teala insanların mallarından, canlarından bir miktar kısarak onları dener. Sabredenlere müjdeler olsun buyuruyor. İnsanın başına hele böyle bir ölüm hadisesi geldiği zaman söyleyeceği en güzel şey nedir? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Rabbul Alemin Kur'an-ı Kerim'de onlar diyor, o müminler başlarına bir şey geldiği zaman biz Allah içiniz ve Allah'a döneceğiz denir derler. Cenazeye, taziye konusunda da böyle bir şey söylenebilir. Yani biz Allah içiniz, Allah'a döneceğiz deriz. Ve Allah'a döneceğiz diye tabirde bulunur. Bu da inna lillah ve inna ileyhi raciun sözleridir. Hani minareden bir sela geldiği zaman müminlerin söyleyeceği söz de aynı şeydir. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz Allah içiniz ve Allah'a döneceğiz. Zaten müminin en güzel tesellisi odur. Bu ayrılık ebedi ayrılık değil, ahirette, cennette buluşma ayrılığıdır. Rabbim bizleri cennette o yakınlarımızla, ümmeti Muhammed'le, Efendimiz Aleyhisselam'la buluştursun inşallah.